Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Görüşmeyeli biraz uzun zaman oldu. Bugün sizler yanında Tony de var. Merhaba. <laughs> Bugün sizlerle arkadaşlar farklı resim çizeceğiz. Hani böyle taktikleri falan öğreneceğiz. Hadi gelin başlayalım. Bir örgüden başlayalım. Örgü. Aslında arkadaşlar örgü resmen altı çizgiden bile yapılabilir. Şöyle netleştirelim. Bir. Evet, altı çizgi. Biraz şimdilik bulanık yaptım. Netleştirince. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir görüntü oluyor. Tabii ben şimdi çok önem vermedim. Şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar kameradan bakarak yapıyorum. Hani böyle kameraya göre yapıyorum. Evet. Burası yanlış oldu. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle uzun bir örgü yapalım sizin için. Ve yapalım. Ve derererem. <laughs> Örgümüzü yaptık. Şimdi ben arkadaşlar bunu boyayacağım. Boyan, boyan. Boyandı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben boyamamı böyle yaptım gördüğünüz gibi. Siz farklı renkleri de boyayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 2'den kuğu yapacağız. Nasıl mı? İzleyin. 2. Bu bildiğimiz sayı olan rakam olan 2. Ucunu sivri yapın. Sizce bundan ne yapacağız? 4 harfli bir hayvan. İçinde A yok. B de yok. C de yok. K var. 2 tane U var. Bir harf. G'nin yumuşak olanı. Pardon, C oldu. G'nin yumuşak olanı. Evet, bildiniz. Yumuşak G. Yani Ku. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şöyle. Bitti. Yani ayaklarına ise şöyle. Şimdi arkadaşlar ben gaga kısmını boyayacağım. Arkadaşlar ben bunun ağız kısmını fosforluyla boyayacağım. Kamerada net görünsün diye. Siz diğeriyle de kolumuz biraz yamuk oldu arkadaşlar. Ben aynı yöntemlerle bir tane daha kol çizip geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha yaptım. Şimdiki biraz daha benzedi. Evet, yine benzemedi ama önceki kötü şaheserden sonra bu çok iyi. Hatta bakın. <laughs> Bundan sonra gayet de iyi oldu bence. Şimdi ise arkadaşlar 62'den tavşan yapalım. Bunu bilmeyeniniz var mı artık? Hiç sanmam bile. 62.
Kimileri arkadaşlar buna böyle pompon kuyruk yapıyor. İşte ne bileyim ağız yapan var, şey yapan var. Bunu siz kendi tarzınıza göre yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar benden size bir ipucu, bir şey çizdiğinizde veya yazdığınızda ilk önce kurşunla yazın, sonra yapın. Çünkü bir şey yaptığınızda silmek istediğinizde silemiyorsunuz. Ben bunu çok yaşıyorum bazı videolarımda da. Onun dışında arkadaşlar söyleyeceğim pek de bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle bir şey diyebiliriz. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolar... Ah, bu da ne? Burada bir şey var. Şaka arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.